Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte üçüncü ünitemiz olan Games and Hobbies konusu ünitesini işleyeceğiz. Burada işleyeceğimiz iki konu var. Can ve Simple Present Tense. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi can yapabilmek, edebilmek. Yeteneklerimizden bahsederken can yapısını kullanıyoruz. Bir şey yapabiliyorsak, yeteneğimiz varsa can. Ama bir şey yapamıyorsak, yeteneğimiz yoksa onun için de can't kullanıyorduk. Evet. Hatta size şöyle bir örnek vermiştim. Can diye bir arkadaşımız var ve bu arkadaşımızın süper güçleri var. Eğer Can arkadaşımız yanımızdaysa onun süper güçlerini kullanabilip her şeyi yapabiliyorduk. Ama Can olan arkadaşımız yanımızda değilse, yani can't ise hiçbir şey yapamıyorduk, edemiyorduk. Evet, şimdi örnekleri inceleyelim. I can swim, yüzebilirim. She can speak English, İngilizce konuşabilir. My dog can run, köpeğim koşabilir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, ebilmek. Hepsinde ebilmek var. Can'in Türkçesi ebilmektir. Bir de olumsuz olan can't yapısına bakalım. I can't fly, uçamam. We can't dance, dans edemeyiz. Ve arkadaşlar, eğer can yapısıyla ilgili bir soru sormak istiyorsak bir arkadaşımıza şunu şunu yapabiliyor musun? İşte yüzebiliyor musun, gidebiliyor musun, gelebiliyor musun gibi ebilmek kalıbıyla ilgili bir soru sormak istiyorsak can yapısı başa geliyor. Sonrasında özneyi yazıyoruz ve sonrasında fiilimiz geliyor. Bakalım. Can you play piano? Piyano çalabilir misin? Can Selin dance? Selin dans edebilir mi şeklinde. Evet, burada anlaşılan, e, anlaşılmayan bir şey yoktur diye düşünüyorum. Anlaşılmayan herhangi bir şey varsa sorunuzu sorabilirsiniz. Geldik Simple Present Tense. Arkadaşlar, Simple Present Tense neydi? Simple Present Tense geniş zaman demekti. Geniş zaman. Evet, Türkçe olarak düşündüğümüzde geniş zaman dediğimizde aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Her zaman yaptığımız rutin işlerden bahsederken arkadaşlar Simple Present Tense kullanırız. Mesela her gün uyuyoruz, her gün uyanıyoruz, her gün kahvaltı yapıyoruz, her gün okula gidiyoruz, okuldan geliyoruz, elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. İşte alışkanlıklarımız vardır mesela. Mesela her hafta düzenli olarak spora gidiyorsundur, her hafta futbol oynuyorsundur. Bunlar geniş zamanla anlatılır. Şimdi e, sizlerle olumlu, olumsuz ve soru yapılarını inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi Simple Present Tense'ın olumlu, olumsuz ve soru kalıplarına geldik. Mesela olumlu cümleye nasıl örnek verebiliriz? Her gün yüzümü yıkarım. Her gün süt içerim. Her gün erken uyurum gibi cümle kuracağımızda ne yapıyoruz? Olumlu cümle yapısını kullanıyoruz. Bakalım. I, you, we, they. Bu öznelerden sonra arkadaşlar fiil yalın halde kalır. Olduğu gibi hiçbir değişiklik, hiçbir takı, hiçbir ek yoktur.
He, she, it öznelerinden sonra ise fiile s takısı gelir. Birazdan sizlerle birlikte örnekleri inceleyeceğiz. Çok daha iyi anlayacaksınız. Olumsuz cümle yapacağımızda mesela ne olabilir? Her gün e, süt içmem, her gün e, spora gitmem. Bunlar olumsuz cümledir. Peki İngilizce'de bunları kullanacağımızda ne yapıyoruz? I, you, we, they öznelerinden sonra don't, he, she, it'ten sonra doesn't kullanıyoruz. Soru soracağımızda mesela diyoruz ki her gün e, spora gider misin? Bu bir sorudur. Peki bunu İngilizce'de nasıl yapıyoruz? Do ve does'ı arkadaşlar başa alıyoruz. Gördüğünüz gibi burada don't, doesn't, bunları olumlu hale çevirip yani do, does yapıp başa alıyoruz. Sonrasında da özneleri yazıyoruz. Do'nun özneleri I, you, we, they, does'ın özneleri he, she, it şeklindedir. Evet arkadaşlar, şimdi simple present tense ile ilgili olan örneklerimizi inceleyelim. Birinci örneğimize bakalım. I live in Germany. Ne diyor burada arkadaşlar? Almanya'da yaşarım. Şimdi öznemiz I olduğu için I'dan sonra gelen fiil ne oldu? Yalın halde kaldı. Hiçbir takı almadı. Şimdi birlikte Türkçesini yazalım. Almanya'da yaşarım. Evet. İkinci örneğe bakalım. We love basketball. Basketbolu severiz. Yine öznemiz we olduğu için sonrasında gelen fiil hiçbir takı, hiçbir ek almadı. Türkçesi basketbolu severiz. Basketbolu severiz. They watch T V. Yine they dediğimiz için, çünkü az önce ne demiştik? I, you, we, they'den sonra gelen fiil yalın halde kalır demiştik. They olduğu için sonrasında gelen öz, e, fiil ne oldu? Yalın halde kaldı. Bunun Türkçesi nedir? Televizyon izler, izlerler. Televizyon izlerler. Geldik diğer örneğe. He plays tennis. He öznesinden sonra dedik arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Fiile S takısı geliyor dedik. O yüzden e, burada fiiller yalın iken he, she, it'ten sonra fiil S takısı alır dedik. He plays tennis. O tenis oynar. O tenis oynar. She likes banana. She, özne she olduğu için S takısı ekledik. Ne diyor burada? O muz sever. O muz sever. I don't like football. I don't like. Neden don't? Çünkü dedik ki I, you, we, they öznelerinden sonra eğer olumsuz cümle kuracaksak don't geliyordu arkadaşlar. O yüzden buraya don't yazdık. Futbolu sevmem.
Futbolu sevmem. Evet, diğer örneğe bakalım. She doesn't like swimming. She. Az önce ne dedik? He, she'den sonra eğer olumsuz cümle kuracaksak ne yapıyoruz? Doesn't ekliyoruz. Yüzmeyi sevmez. Yüzmeyi sevmez. Bakalım diğer örneklere. Do you like dancing? Do you like? Neden do başa geldi? Çünkü burada bir soru sormak istemişiz. Ve öznemiz you olduğu için you'dan önce do kullanıyoruz demiştik. Do you like dancing? Dans etmeyi sever misin? Dans etmeyi sever misin? Diye sorduk. Does she like computer games? Burada öznem she olduğu için başına does ekledik. He, she'den önce e, ne geliyordu? Does geliyordu. Does she like computer games? Bilgisayar oyununu seviyor mu? Sever mi? Bilgisayar oyununu sever mi? Evet arkadaşlar, son bir kez daha tekrar ediyorum. Simple present tense geniş zaman demek. Olumlu cümle yapısında I, you, we, they öznelerinden sonra fiil yalın kalır. He, she'den sonra s takısı ekleriz. Olumsuz cümlede I, you, we, they'den sonra don't kullanılırken he, she'den sonra doesn't kullanılır. Zaten don't da doesn't'ın burada geldiğini bildiğiniz için soruyu yapmak da oldukça kolaydır. Soruda da do ve does başa geliyor. Do'nun özneleri I, you, we, they'dir. Does'ın özneleri he, she, it'tir arkadaşlar. Evet, şimdi sizden de aynı şekilde beş tane olumlu, beş tane olumsuz, beş tane de soru olmak üzere simple present tense cümleleri bekliyorum. Başarılar.
All right, all right. Here we go. I wake up.
I wake up.
I wake up.
I wake up.
I wash my face.
I wash my face.
I wash my face.
I wash my face.
This is what I do when I wake up in the morning.
This is my up morning. Yes.
This is what I do when I wake up.
My do. I wake up. Yes.
I brush my teeth.
I wash my teeth.
I brush my teeth.
I wash my teeth.
I comb my hair.
I comb my hair.
I comb my hair.
I comb my hair.
This is what I do When I wake up in the morning.
Yes.
This is what I do when I wake up.
Yes.
I eat breakfast.
I eat breakfast.
I eat breakfast.
I eat breakfast.
I go to school.
I go to school.
I go to school.
I go to school.
This is what I do when I wake up in the morning.
Yes.
This is what I do when I wake up.
Yes.
I wake up.
I wake up.
I wash my face.
I wash my face.
I brush my teeth.
I brush my teeth.
I comb my hair.
I comb my hair.
I eat breakfast.
I eat breakfast.
I go to school.
I go to school.
Alright. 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 Alright.